Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani size e, Minecraft'ta bilinmeyen, yani bazı şeyleri bilinebilir, pro olanlar bilir ancak. Yani ilk yeni başlayanlar bilemeyebilir. Ona göre çekiyorum. E, bir başlayalım şöyle birden. E, bir de şöyle göstereyim. Boşuna çit kapısı yapmanıza gerek yok. Yani burayı açtığınızda fazla böyle fazla inek varsa direkt bunlar çıkar. Bunu besleyemezsiniz. Ama burada bunlar hiç çıkamaz. Sadece siz girebilirsiniz, böyle çıkabilirsiniz. Zombi mombi hiç giremez. Her şey tırmanabilir. Örümcek. Diğerkine geçelim. Bir dakika. E şöyle üçe geçelim. ikiye. Ama bunda game mode'da olmaz bu. Yani şöyle sıfır alayım. Attığınızda şöyle attığınızda camın içinden geçiyorsunuz. Ama canınız da iyice bir gidiyor. Bakın. Ama birkaç tane atınca geçebiliyorsunuz. Öldük. Evet. En son buradaydık bakın. Geriye de kalmış şöyle. Allah çok şey oldu bize. Neyse. Diğerkine geçelim. Ee, burada aslında creeper'lar vardı. Ama zararsız yaratıkları, yani zararlı yaratıkları kapadığım için gözükmüyorlar. Şöyle açayım onları da. Kolay geldiler. Şuraya bir tane creeper çalalım. Creeper leopardan kaçıyor arkadaşlar. Evet. Yani Creeper'dan sıkıldıysanız yanına bir leopar atın. Onlar kaçar zaten. Bakın şimdi. Bak bak nasıl kaçıyor, görüyor musun? Oraya gidiyor ama bu yine de kaçıyor yani. Evet, diğerkine geçelim. Arkadaşlar buradan bunları da kapayalım. Şöyle boşu boşuna şey almasınlar. Burada e, tabelalar bu şeyleri böyle tutabiliyor arkadaşlar. Ne kadar koysanız hani güzel bir görüntü oluyor. Şöyle. Evet. E, güzel bir görüntü oluyor. Bununla geçtik arkadaşlar. Bu dörttü. Evet, dörttü. Diğerkine geçelim. beş. Ee, burada aslında iki tane şey var gösterilecek. Altı tane diyebiliriz. Öncelikle şöyle. Pardon. Ay, yanlış.
Şöyle zırh da alalım. Ölmeyiz de. Bir tane şöyle. Çünkü şeye geçeceğiz. Survival moda geçeceğiz. Şöyle sıfır, yani survival'da olduğunuz zaman bilirsiniz ki lava düştüğünüzde yanarsınız. Siz de şöyle ortanıza bir su atarsınız ve bütün her şeyiniz gider. Bakın şimdi. Şöyle koydunuz. Direkt bir şöyle kalkan koruma gibi bir şey çıkıyor. Ve siz de kurtulmuş oluyorsunuz. Bir dakika. Diğerkine geçelim. Ha, diğerki derken bununla ilgili bir şey. Şöyle kıralım bunları. Ay çok fazla. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada lavlar yayılıyor. Lavlar e, şu tahta çitten koyduğunuz zaman, şundan koyduğunuz zaman bunları yakar. İsterseniz bir deneyelim. Bakın şimdi. Onları yakıyor ve bunlar gidiyor yani. O yüzden Nether cehennem şeyiyle kapısınız daha iyi olur. Bakın şimdi. Bunu yakar bu. Böyle daha fazla koyalım. Bakın şimdi. Onu yakacaktır illaki. Şimdi tahta olduğu için zaten Nether zaten cehennemden geldiği için niye yansın ki? Galiba bakın. Şimdi şöyle biraz daha lav koyalım. İyice şey olsun. Şöyle koyalım. Bakın. Dikkatli izleyin. Bak gördüğünüz gibi yakıyor. <clears throat> Üstü yanıyor ve gidiyor. Bunu her çitte olur. Ama sadece Nether çitinde olmaz. Bakın bunu yakamıyor. Yani iki saattir hazırlıyorum ben burada. Hiçbir şey olmadı. Gerçi altı tane diyebiliriz. Yani şuraya şuraya da bir tane altı yazalım. beş ve altı ikisi de burada. Yani altı tane var diyebiliriz. Bunları yakar mı bu acaba? Yok, yakmıyor. Orada denemiştik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, verdiğim bilgileri unutmayın. Bak nasıl gidiyor. Neyse. Verdiğim bilgileri unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.